Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz.
Valorant oynuyoruz.
Sesim biraz yankı yapabilir.
Biraz yankı yapabilir.
Faruk'un sesini kapatabilirsin.
Benimkini benimkini. Ona değil, benimkini.
Kapat.
Tamam, şimdi yankı yapıyor mu? Ha, yaptı, tamam, iyi oldu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kitlemeyen Fatih mi?
Kalan son oyuncu. Biri gitti.
Alayın çok
Kör gözünü s**me mi?
Spike B'de düştü. O.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Çorum diye dövüşemeyeceğim mi lan?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dolduruyorum. Burası.
Aa,
Fatih hayatını kurtardım.
Tek tabanca.
Helal sana kuzen.
Oo! Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Anam çok
Faruk Fatih dedi. Reyna spike at.
Oyunu baga soktum ben az önce.
Bana at da al Faruk, sen al.
Savunan başlangıcında düşman.
Cypher bizden mi?
Bir düşman kaldı.
Senin
Geliyorlar, burada ses var.
Tarek gitti. Gözcü yerleştiriliyor.
Elemanlar ortada.
Mid'de hepsi, mid'de, mid'de de var. Fatih. Fatih.
Beyin bedava.
Mermi yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha?
Bir düşman kaldı.
İçeride.
Spike yerleştirildi.
Lan kurabildiği yerde ne yapıyor?
Hadi be.
Var.
Dolduruyorum.
Hadi be. Vurdum herkese vurdum. Önüme gelen herkese vurdum ben.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Reyna şeyde. Mitte mitte o. E, yo mitte diyorum pardon. Spam tarafında. Sana demiyorum, Fatih'e söylüyorum aynı zamanda.
Gözlerini kapatalım. Silah burada.
Alta sağında bir Fatih sağ.
Sarmal bomba çıktı.
Mid tarafındaydı. Bak Heaven tarafında işte.
Son otuz saniye.
Aynen o sağ, sağ, sağa gidiyorsun. Soluna dönünce Heaven çıkıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıkma çıkma.
Kör gözün ne mi?
Ya on saniye bekleyebilirsin mermi yerine.
Tek tabanca.
Senin kafanı.
A'da da var adam.
Neyse.
Kapattık koyadı.
Saldıranlar kazandı.
Bugün çok iyi oynayamamış olabilirim ama.
Geliyor. Kaçın bence.
Evden adam full Odin çekti ya.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.